Kaan Bey, Karabağ e, harekatının kazanımları ne olacak?
Evet.
Yanı sıra şu soruyu da hemen peşine ekleyeyim. Ee, Ermenistan'a pek bu konuda yüz vermedi. Sizin söyleminizde Perişanyan'a pek Moskova yüz vermedi.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Peki Rusya yeni dünyada kendini nerede nasıl konumluyor?
Şimdi burada önce sen ne içiyorsun diye yazıyor birisi. Ya ben çay içiyorum. Yani öyle sorular da bize böyle uyuşturucu uyuşturucu öyle şeye gerekmez. Allah'ın çayını içiyoruz. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Biz Azerbaycan'ı izlerken orada, buradan Azerbaycan Ermenistan'dan savaşıyor sanıyorsunuz değil mi? Aslında Ermenistan değil düşmanı. Savaş, verilen savaş o meşhur Minsk üçlüsüne karşı veriliyor. Kimdi o? Amerika, Rusya, Fransa.
Rusya, Fransa.
Fransa zaten perişan yan hemen bıraktı. E, Amerika kendi derdinde. Rusya da bir şey anladı. Yeni dünyada Türkiye'nin pozisyonu değiştiğini, Türkiye ben varım dedi. Bakın burada şunu da anlamanız lazım, ciddiyetini anlayın işin. Türkiye ben varım dedi ve ilk saldırısında Ermenistan birkaç ay önce hemen biz gidip tatbikat yaptık. Öyle tatbikat değildi o.
Evet.
O gösteriydi. Sen bir hadsizlik yaparsan saldırılacak sana dendi. Ve Azerbaycan hakkını almaya, hakkını almaya hakkıdır o. Karabağ'a girdiğinde biz hep arkasındaydık. Bir hadsizlik olsaydı Rusya tarafından ve başka birinden biz hemen oradayız. Biz o mesajı verdik dünyaya. Diplomasinin bir lisanı vardır. Herkes anladı onu. Bildikleri için kimse bir şey yapmadı. Çünkü biz aslında Ermenistan'dan savaşmıyoruz. Ermenistan kim ki? Devlet bile değil. O meşhur Minsk üçlüsünden onlardı düşmanı aslında Azerbaycan'ın. Ona karşı savaşıyoruz. Ve orada en büyük destekçisi çok enteresandır. Almanya'dır Ermenistan'ın. Almanya'dır. Büyük bir destekçidir Ermenistan'ın. Yıllardır Fransa'nın yanında devamlı Almanya destekledi. Buhar oldular şimdi. Değil mi? Neredeler? Perişan yan bitti. Biz e, kardeşimizin yanına gittik. Türkiye artık budur dedik. Haddinizi bildiririz dedik. Rusya anladı durumu. Çok akıllıca ifadeler verdi Putin biliyorsunuz. Önce parlamentodan yanınızdayız diye biliyorsunuz şeyi çıkardılar. Saldırı olursa Ermenistan'ın yanındayız diye. Çünkü o sözleşmelere göre de öyleydi. Kolektifin içindeler çünkü. Ondan sonra Putin bir ünlü konuşma yaptı biliyorsunuz. Orada ne dedi? Ermenistan'ın topraklarına saldırılırsa yanındayız dedi. Ama Karabağ Ermenistan toprakları değil. Çünkü uluslararası zaten Birleşmiş Milletler her zaman Azerbaycan toprakları işgal altında deniliyor. Gazze gibidir. Hatırlatırım İsrail'deki durumları da. İyi okumak lazım uluslararası e, kanunları. Öyle olunca Rusya kendisine bir kapı açtı.
Ve dünyanın şekli değiştiğini çok iyi anladı. Yeni dünyanın düzeninde Türkiye'nin pozisyonunu anladı. Zaten ilişkilerimiz o kadar kötü değil herkesin sandığı kadar. Putin ondan sonra Suriye hakkında da önümüzdeki günlerde anlaşılacak. Artık kesinlikle Türkiye safına geçti mi diye. Çünkü Rusya bir şeyden yoruldu. Rusya bir şeyden gerçekten yoruldu. Rusya sürekli ambargo altında olan bir İran'ı desteklemekten ve Suriye'de olmaktan yoruldu Rusya. Gerçekten yoruldu.
E, sıcak denizlere inme hedefi ne oluyor tüm bunların arasında?
O hedef artık her şey ticari olacak. Ticari anlaşmalarla olacak.
Ha, değişen dünyada e, ülkelerin muratları da değişiyor o zaman.
Değişen dünya.
Doğru mu algılıyorum?
Muratları şöyle değişiyor. Kim hakkın yanındaysa, ticari yolları açıyorsa onunla birlikte yürüyecekler. Açık söyleyeyim. Biz, biz onu yapıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz.
Biz Suriye'de o bahsettiğiniz imar etme e, Rusya ile birlikte mi hareket edeceğiz?
Tabii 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 biz yapacağız onu. Şimdi Rusya'yla Rusya P K K devletinin kurulmasını orada gitti de çok ikili oynadı devamlı, biliyorsunuz, devamlı.
Hı hı, evet, evet, evet.
O P K K devletinin kurulmasına biz kesinlikle izin vermeyeceğimiz için zaten P K K perişan olmuş, yok olan bir şey şu anda. Güneydoğu'da bir sürü operasyonlarda temizliyoruz.
Şükürler olsun.
Ermenistan'da gidip de inşallah geberirler, affedersiniz öyle diyeceğim. Çünkü bizde otuz binin üzerinde insan öldü. Bu pis terör meselesine. Dünyada terörü en büyük zararını gören ülke Türkiye'dir, tamam mı? Dünyada konuşuyor ve şu anda öyle iki yüzlü gösteriyorlar ki Azerbaycan'daki bu çocuk katilleri, bebek katilleri, hiç Karabağ'la ilgisi olmayan öbür tarafında olan şehirleri bombalayıp kentleri devamlı çocuk öldürüyorlar biliyorsunuz, sivil öldürüyorlar. Bu haberleri vermiyor Batı, biliyor musunuz? Vermiyor, yok. Azerbaycan saldırdı, Ermenistan savundu. Böyle bir embesilce bir haber sistemleri var. İnsanlar da bunu inanıyorsa bu devirde o zaman başka bir şey hak etmiyor. Biz hakkın yanındayız orada, onu unutmayalım. Ama Suriye meselesinde çok yakın zamanda Esad bay bay olacak. Bay bay Esad. Belki kaçar, görürüz yakında. Ülkeyi terk eder. Orada seçimler olacak. Yeni bir tane hükümet olacak ve Suriye'nin inşasını Türkiye yapacak. Büyük ihtimal Rusya ile birlikte bir şeyler yapar. Ha, İran şimdi safını belirlemesi lazım. Önce böyle birkaç tane hamleler yaptı. Şunu unutmasın İran. Yüzde altmışı Türk İran'ın. Kendi resmi rakamlara göre yüzde kırk. Bunu önceki programda da söyledim. Altını çizerek söylüyorum.
Evet. Oraya ağır silahlar sevk etmesinin altında bu yatıyor zaten.
Ya bu Ermenistan'a sevk ederken anladı ki oradaki Türkler, Güney Azerbaycan diye geçiyor zaten o bölge. Kuzeyi İran'ın. E, tırları falan yaktılar. Tepkilerini gösterince biraz İran çekildi. Çekimser davrandı. Zaten bakın Süleyman'ın öldürülmesinden sonra yılın başında biliyorsunuz çok hareketli başladı iki bin yirmi yılı.
İran çok cılız tepki verdi değil mi dünyada? O her şeyi anlatır. Bir devletin tepkisinden ölçersiniz onun durumunu. Şimdi İran karar verecek. Rusya dostu da çekilince, Türk yolu Azerbaycan işi bitti. Yani Karabağ meselesi. Zaten ondan sonra başka sürpriz bekliyor. Güney Kafkasya sürprizi gelecek.
Tamam ama nasıl?
Onu da ileride konuşacağız. O da gelecek.
Nasıl nasıl? Bir, bir saniye.
Ya nasıl nasıl?
Bak kulağım görüyor.
Ben o kadar şey anlatıyorum, ağzım kurudu.
Şimdi bir yandan editörle rejiyle haberleşiyorum ama söylediklerinizi asla ıskalamam bu anlamda. Ee, siz zaten Karabağ'la ilgili gelişmeyi en başında, operasyonun daha ilk gününde dediniz ki bitti Karabağ bizim dediniz.
Bitti. Evet, evet.
Ama şimdi bir Güney Kafkasya tüyosu veriyorsunuz bize, ne demek istiyorsunuz bununla?
O ileride. Onu konuşacağız. Şimdi ben sıra.
Ama en azından şunun özetini yapalım. Güney Azerbaycan'dan da bize yazanlar hep oluyor program.
Evet.
Kaan Bey bizim durumumuzu sorun diyenler var. O zaman bize şöyle bir özet yapın. İçine Nahçıvan'ı da koyun. İçine Güney Azerbaycan'ı koyun. Ee, Karabağ'da Şuşa zaten alındığı zaman büyük bir aşama kaydedilmiş olacak.
Evet.
Ee, ne anlatırsınız bu çerçevede baktığımızda?
Şimdi şöyle düşünün. Karabağ meselesi bitmiştir.
Tamam.
Tekrarlıyorum. O iş bitmiştir. Hiç kimsenin de şüphesi olmasın burada. Nokta koyulmuştur. Bu kadar kesin. Ama ardından o küreselcileri ve Batı'yı, Batı'yı Kafkaslar'da da büyük sürprizler bekliyor. Çok büyük sürprizler. Bu kadarı söyleyeyim. Birisi yazmış komedi. Sen komedi buluyorsan ileride olduğunda senden konuşuruz. Komedi mi değil mi diye. Bunun arkasında bir sürü hazırlıklar var. Yani şurada bunu şimdi anlatmam doğru zamanlama değil.
Değil.
Anlayın ama ben olacağını söylüyorum. Çok konuşacağız daha oralar.
Yani bütünüyle değişen bir dünyanın ilk adımları bunlar.
Tabii ki bloklaşıyor. Dünya yeni bloklaşmalar yaşıyor. Şimdi bunu tekrarlayalım. Dünya yeni bloklaşma yaşıyor. Yeni bir ekonomik sistem olacak, yeni bir parasal sistem olacak. O eski dolar hegemonyası Amerika'nın dağılımıyla birlikte bitecek. Ha şimdi gene lütfen, ha yarın olmadı. Yahu yarın değil. Biz iki bin yirmi üç sürecinden bahsediyoruz ama Mart iki bin yirmi birden sonra diyorum bu işler şekil almaya başlayacak, göreceksiniz. Ama Mart'a kadar dünya sıcak ama çok sıcak bir kış yaşayacak.
Bu korona meselesi şu an ayağımıza dolanan bir mesele değil mi Kaan Bey? Yani mesela şunu diyorlar, yeniden evlere kapanmamız gerekiyor yoksa hastalık yayılıyor diyorlar.
Yayılıyor mu?
Öyle diyorlar.
Grip de yayılıyordu. Her gün beş yüz kişi kanserden ölüyor Türkiye'de. Her gün altı bin insan veremden ölüyor. Her gün otuz bin insan açlıktan ölüyor. Niye bundan ilgilenmiyoruz?
Ya, bu, ya şimdi bakın, aklı olmayan birisi matematik ilkokulundan daha altında olması lazım seviyesi. Bu rakamlara bakıp da anlamamakta. Devamlı korku pompalama. Evet, bir hastalık var. Var bak, yok demiyoruz.
Türkiye'nin Türkiye'nin eve kapanma lüksü var mı yeniden?
Ne Türkiye'nin ne dünyanın hiç kimsenin ekonomilerini bir daha kapatmaya lüksü yok.
Ne dünyanın?
Yaparsa kim olursa olsun bu dünyada zaten çok zor ekonomik durumda olan dünya acayip sorunlarla karşılaşır. İşte küreselcileri diyorum değil mi? Ne istiyorlar? Sokak istiyorlar değil mi? E kime hizmet ediyorsunuz siz kapatırsanız insanlara ekonomiyi? Ya bu kadar basit. Küreselcinin hayali ne? İnsanları zor duruma düşürmek ki sokağa dökelim. E sen insanların ekonomisini kapatarsan, insanlar sokaklara dökülürse kime hizmet etmiş olursun? Çok basit cevaplar. Ondan söylüyorum. Çok iyi okuyun. Hangi siyasetçi ağzına sokak kelimesi alırsa bil ki küreselcidir.
Sona yaklaşırken bunu sormadan geçemeyeceğim çünkü duyurduk. Mavi Vatan'da deniz duruldu mu yoksa fırtına mı kopacak?
Yo, Mavi Vatan'daki hiçbir şey olmadan, sıcak çatışma olmadan, bunu da önceden söylediydik. Bitecek, bitti. Mavi Vatan Türk suyu, Türk yolundan birleşecek ve bizim bütün gümrükler kalkarak ticaret yapacağız. Şimdi bunları anlatıyorum ya, çok konu var. Bugün birazcık karışık girdik.
Evet.
Hep sıralı sistematik konuşuyorduk. Ama böyle gelişti. Çünkü Amerika'da seçim var, her şey sıcak olacak.
Çok şey var.
Bazı konuları söylememiz lazımdı. Güney Kafkasya'yı yeni olarak anlattık. Mesela kısaca değindik. Brezilya'yı Amerika ile birleşme. Bazı şeyler hazır olsunlar. Turan kuruldu. Lütfen rahat olun. Her şeyi hemen ilan edemediysek edilecek. Zamanlama çok önemli stratejide. Belki bunu anlamışsınızdır. Ee, Metasofi iki bin yirmi üç diye kitabım çıkacak. Onu da söyleyeyim.
Ekranı verelim mi görüntüsünü?
O kitabımda insanın şifreleri ve bütün bu yeni düzenin şifrelerini açıklıyorum. Bu kitap sade kısıtlı basacağım. iki bin yirmi üç tane basılacak. Ön siparişleri metasofi official nokta com sitesinde verebilirsiniz. Ee, beni sosyal medyamda her tarafta da ön sipariş linkler var.
Arkadaşlar kitabın görselini verebilir miyiz ekrana?
Söylemiş olayım. Belki güzel bir hediye olur. Basması iki iki buçuk ayı sürecek çıkması.
Hı hı.
Ee, şimdiden söyleyeyim. Çünkü herkes merak ediyor değil mi? Bu stratejiler nasıl oluşuyor, nereden oluşuyor? Arkasında bir ilim var diyorum, o da metasofi. Bunu söylediğimizde, gerçekleştiğinde ısnata ispat yürüdüğümüz için de insanlar bunu anlamıştım.
İnsanın ve yeni dünyanın sırları.
Sırlar. Evet.
Yani insanı anlatın, bizim programlarda anlattığınız bu yeni dünya düzeni, onların hepsi var şeyde, kitapta anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet. Hepsi, hepsi. Hepsi olacak.
Ha, bize söylemediğiniz bir şey kitaba koyacak mısınız <laughs> acaba, merak ediyorum.
Büyük ihtimal. Çok şey koyacağım. Çok şey koyacağım.
Peki, ee, siz lütfen atladığımız bir şey var mı bugüne dair vermek istediğiniz, onu bir düşünün.
<laughs> Vallahi.
Ben de e, bir dahaki programda stüdyomuza gelmeye hak kazanan isimleri E, aktarayım izleyicilerimize. Şunu sormuştuk. Cumhurbaşkanlığı forsunda Türk devletlerini temsilen kaç yıldız vardır? on altı ki Güneş'te Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eder. Ee, doğru cevap verenler arasından kazanan isimler Rabia Ak, Gülcan Çelik, Muhammed Balyemez, Furkan Coşkun, Ahmet Varol. Rabia Ak, Gülcan Çelik, Muhammed Balyemez, Furkan Coşkun, Ahmet Varol. Lütfen bizimle iletişime geçin. Bir sonraki programda sizi de davet edebilelim. Kaan Bey, unuttuğumuz bir şey var mı?
Vallahi şöyle, bütün bu meseleleri anlatırken biz üçüncü Dünya Savaşı'nın içindeyiz. Onu her zaman dedim. Küresel bir ulusüstü bir yapının, devleti olmayan, devletleri kullanan bir yapının karşısındaki ulus devletlerin savaşı veriliyor. Bu savaşı kazanan Türkiye, onu şimdiden söylüyorum. Ee, özgüveni düşük olanlar, öz saygısı olmayanlar da aa Türkiye neymiş falan diyenler de görecekler. Türkiye kazandı bu savaşı. Öyle olduğu için şu an didiştiğimiz e, şımarık çocuğu Avrupa'nın, bu Yunanistan'da yakında gelecek. Eminim ki iki yüzlülüğünü fark edince Avrupa'nın, Fransa gelip de kimseye satamadığı uçakları onlara borç verip de satması akıl durmuş herhalde. Yunan insanı da o kadar da aptal değildir. Onlar da bunu anlamıştır artık, fark edeceklerdir ve dostane ilişkilere gireceklerdir. Onu da inanıyorum. O zaman işte böm böm bakacak yargıcı, bütün bu bugünkü goygoycular, yaygaracılar hepsi böm böm bakacaklar bunlar olunca. Ha, Japonya'da bize pozitif hamleler bekliyoruz. Onlar da olacak. Ondan sonra izleyin dünya ekonomisinin rotası nasıl değiştiğini ve ne kadar hızlı olduğunu. Hani bir günde bekleyenler sabırsızlar ama çok kısa zamanda birkaç ay, bir iki yıl içinde iki bin yirmi üç dediğimizde dünyaya bakacaklar. Biz bunu nasıl göremedik diyecekler. Türkiye'de devasa fırsatlar olduğunu unutmasınlar. Şu anda bütün dünyadaki ekonomilerde çalkantılar olacağını söylüyorum. Sokak meselesine dikkatli olun ama siz burada dediğim gibi patlamış mısırı alın. Komedi sananlar ne kadar güzel eğlensinler. Biraz da gülmeleri gerekiyor insanların. Ve her tarafta korkutuluyorlar. Bu korkutulma da bir algı operasyonudur. Korkacak hiçbir şey yok. Biz her cephede yedi düvele karşı savaşırken şu anda yine, evet yedi düvele karşı savaşıyoruz her cephede. Siz bunu burada fark etmeyeceksiniz. Onu da söyledim. Siz oturun, patlamış mısırınızı yiyin, devletinize güvenin, inanın ama harekete geçin. Yeni dünyada, yeni Türkiye'de benim pozisyonum ne olacak diye kendinize sorun ve ona göre hamlelerde bulunun. Dünya sizin, artık her şey dijital, elinizde. Dünyanın devasa bir ülkesiyiz. Toprak olarak büyüküz biz. Aslında ama Türkiye sade Türkiye Cumhuriyeti sınırları değildir. Onu unutmayın.
Devasa topraklar var. Gidin toprağı alın, toprağı işleyin, toprağa yatırım yapın. Ağlamayacaksınız, onu söyledim. İleride çok yakın zamanda reformlar açıklanınca anlayacaksınız ne dediğimizi.
Toprağın önemini onlarca kere söylediniz.
Toprağın önemini söyledim çünkü imkanı olanlar alsın ve çoğu insan imkanı var. Çünkü kendi köyünde yeri var. Şehirlerden Anadolu şehirlerine, kasabalara, köylere geri göçler olacak dedim. Onlar başladı zaten. Bu trend devam edecek, hızlanacak. Çünkü artık lokasyona bağlı olmayacaksınız yeni dünya düzeninde. Siz küresel düşünüp bölgesel yaşayabilirsiniz. O bölgede dünyayla bağlantınız olur, kendi toprağınız olur, işletmeniz olur, yepyeni bir hayatınız olabilir. Onların hepsini göz önünde bulundurun. Metropollerde yaşamak zorunda değilsiniz yeni dünya düzeninde. Buradan yola çıkacaksınız ve te Çin'in öbür tarafındaki Pasifik Okyanusu'na kadar arabanızdan gidebileceksiniz isterseniz. O gümrükler hepsi kalkacak. Ticaret anlaşmaları yapılacak. Şaşacaksınız hangi ticaret ekonomik anlaşmaları olduğunu. Dünya bize gelecek, anlaşacak ve çok güzel ve barış dolu bir dünyada olacak. Şu anki savaşlar, çatışmalar kısa geçecek bir alev bunlar.
Ha bir taraftan da sadece hmm,
Yeni bir dağılım var, yeni bloklaşma var. Eski bloklar dağılıyor. Bu emperyalist güçler, sömürgeciler tokat yiyecekler, felaket bir tokat yiyecekler. Kendi şovenizmlerinin içinde boğulacaklar. Türkofobi dedikleri zaten Türklerden korkmaları oydu. Türk şahlanmasın diye hep aşağılık kompleksini aşıladılar Türklere. Orada bir büyüyen bir genç olarak ben zamanında Almanya'da büyüdüm. Nasıl aşılamaya çalıştıklarını çok iyi yaşadık ama hiç şansları yok. Çünkü bizim aile yapımız ona müsait vermedi.
müsait değil.
Öyle.
Kaan Bey çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, bugün biraz e, her zaman izlediğimiz yol gibi değil, biraz daha parçalı ilerledik ama bence çok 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 önemli mesajlarla dolu bir programdı.
Evet.
Ee, çok çok teşekkür ediyoruz. İzlemeye gelen, e, stüdyoya gelen izleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. İnanın aralarında başka şehirlerden gelenler de var, sadece İstanbul değil.
Sağ olun. Ya daha çok gelsin.
Daha çok gelsin. Biz zaten e, talep edenleri geri çevirmiyoruz dedim ama şimdi bunun üstüne.
Ama şimdi bak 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 bunu yerine getireceksin.
<laughs> Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İzlediğiniz için de sizlere teşekkür edelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftaya çarşamba akşamı her açıdan da yeniden buluşabilmek ümidiyle. Hoşça kalın. Geceniz güzel olsun.